Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir dolar TL kuru teknik ve temel analiz videosu ile karşınızdayım. Merkez Bankası'nın piyasa araçları açısından yaklaşımı ve vaziyeti kabullenip rapor sunumlarındaki gerçekçi piyasa iletişimi ile dolar TL kurunun seyri Türk lirası açısından varlıklar bakımından pozitif nitelikte devam ediyor. Kasım ayından beri süregelen bu yaklaşım doğru politika ve doğru iletişimin önemini bizlere aktarıyor. Tepeden dolar alanlar veya döviz kurlarına yatırım yapanların Şubat ayında nasıl bir beklenti içerisinde olması gerektiğini önemli detayları ile birlikte şimdi sizlere aktaracağım. Ocak ayından önce yaptığım analizde doların Ocak ayı içerisinde abartıldığı gibi hareket etmeyeceğini ve sakin kalacağını sizlere belirtmiştim. Pazardaki enflasyonu, reel sektörü ve Merkez Bankası'nın ekside olan net rezervlerini göz önüne aldığımızda bir noktadan sonra Merkez Bankası'nın ve kurumsal yatırımcıların dahi dolar TL kurunda alıcı olacağını herkesin bilmesini istiyorum. Peki bu Merkez Bankası ve merkezi alım bölgesi olabilecek yerler ve senaryo hazırlıkları nasıl bir süreç içerisinde işleyecek ve 2021 yılında nasıl bir seyir alacak? Öncelikle Türkiye koşullarında döviz kurlarının çok ciddi geri çekilmeler yapmayacağı gibi felaket senaristlerinin aktardığı şekilde bir gecede 30 lirada olmayacağını sizlere aylardır vurguluyorum. Çünkü finansal piyasaların ve finansal verilerin bir işleyişi ve bir kuralı var. Ocak ayı içerisinde bile 10-12 lira hedefleri veren insanlar şimdi o hedefleri Şubat'a sonra Mart'a taşıyıp böyle böyle devam ettireceklerdir ve bu nedenle bu yorum ve analizleri mantıklı bulmuyorum. Evet, Türkiye'de döviz kurları 3 ileri 1 geri yapıp her daim kendilerini tekrarlıyor. Bunu bilmek için ekonomist olmaya gerek yok. Fakat yatırımcıların kısa vadeli, gerçekçi yaklaşıp doğru pozisyon alarak hayalperestlikten uzak olması gerekiyor. Faiz dönemi içerisinde ivme yavaşlatıldı ve mevduata en yüksek seviyeden katılmak isteyen son yatırımcılar da karar vermiş oldular ki dolar kurunun da yeniden desteğe doğru bir geri çekilme yaşattığını gördük. Faiz konusunda yaz aylarından önce ciddi bir düşüş eğilimi beklemiyorum. Çünkü uygulanan parasal sıkılaştırma politikasının gereği bu dönem ikinci çeyrek sonuna kadar devam ettirilmeli ve bu zamana kadar kullanılan araçların iç piyasa koşullarıyla hakkı verilmeli diye düşünüyorum. Aksi halde atılacak tek bir yanlış adım döviz kurlarını düştüğü yerinde tepesine çıkaracaktır. CDS verilerindeki gerilemenin pozitif etkisini zaten fazlasıyla hissettik ve borsalara yönelen yabancı yatırımcılar şimdi tahvillere doğru akın ediyorlar. Klasik bir döngü içerisinde borsa Şubat ayında yaşanacak düzeltmeden sonra toparlanamazsa yabancılar açısından döngünün devamı tahvillerden sonra döviz kurları olarak tamamlanır. Şimdi sizlere dolar TL kurunun teknik olarak son durumunu ve Şubat ayı için fiyat beklentilerimi aktaracağım. Videonun son bölümünde piyasa eğitimim hakkında bilgilendirmem mevcuttur. Altın, gümüş, dövizler, borsa ve kripto paralar hakkında teknik ve temel analiz eğitimi almak ve grubuma katılmak isteyen arkadaşlar orayı dikkatlice incelesin. 3 Şubat'ta WhatsApp grubumu oluşturarak analiz eğitimi videolarımı sizlere sunacağım ve eğitime başlayacağız. Şimdi dolar TL kuru analizime ve dolar endeksi analizime başlayalım. Dolar TL kuruna baktığımızda bu haftayı 7.30'lu seviyelerden kapattığını görüyoruz. Ben açıkçası dolar TL kurunda Şubat ayı içerisinde de çok ciddi ve sert hareketler beklemiyorum. Çünkü şu anki dolar TL kurunun ve döviz kurlarının yönelimine odaklandığımızda özellikle dolar TL kuru kendine bir yatay yuva arıyor ve yatay bant aralığını şu an belirleme süreci içerisinde. Neden yatay bant aralığı diyorum? Ne diyorduk? Dolar TL kuru ne uçacak ne de çökecek. Çünkü bir taraftan Merkez Bankası'nın döviz rezervleriyle alakalı sıkıntıları var. Diğer taraftan ise dolar TL kuru bir darbe yedi ve faizler bu koşullardayken finansal koşullar TL varlıklarına yönelimi iç piyasada arttırıyorken ne uçacak ne kaçacak. Gerçeklikle yaklaştığımız zaman kısa vadeli özellikle ikinci çeyrek sonuna kadar bir faiz düşürme politikası eğilimine girilmeyeceğini de düşünüyorum ama bu şu anki koşullarla birlikte biliyorsunuz ki piyasada çok fazla değişkenlik oluyor ama şu anki koşullarla birlikte şu anki resim ve şu anki tablo bunu anlatıyor. O yüzden Ocak ayındaki hareketlerin Şubat ayında da yapılmasını bekliyorum. En azından Şubat ayında 18 Şubat tarihine kadar Para Politikası Kurulu toplantısına kadar dolar TL kurundan çok sert hareketler beklenmemeli. Yatay bir bant aralığı arıyor. Yine böyle ufak tefek ataklar yapsa dahi Ocak ayındaki hareketlerin aynısını 18 Şubat'a kadar sergileyecektir. İşte 18 Şubat'tan sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın biliyorsunuz ki yine her ay olduğu gibi bir karar alma mekanizması var ve burada haftalık repo faizi gibi kullanacağı araçlar, atacağı adımlar ve yayımlanan rapordaki piyasa iletişimi çok önemli olacak. Yine her ay olduğu gibi önem arz edecek. Buradan çok böyle negatif bir durum oluşmadığı sürece dolar TL kurunda yine bu ayda olduğu gibi Para Politikası Kurulu toplantısından sonra aynı seyir oluşacaktır. Ocağın son haftasında yine böyle bir hareketlilik oldu. Şubat'ın son haftasında da özellikle 18 Şubat'tan sonra oluşabilir. Ne olur? 7.70 ve 7.80 bölgesine bir atak yapabilir ama bu kalıcı olmaz. Bu ataktan sonra dolar TL kuru 7.70-7.80'e doğru atak yaptıktan sonra yatay bandı üst seviyelere taşır. Şu an yatay bant oluşumu alt seviyelerde ve ne daha fazla aşağıya gitmek istiyor ne de daha fazla yukarı gitmek istiyor. Buralarda bir yön tayini belirliyor kendine. Buralarda açıkçası bir yatay bant oluşumu içerisinde 7.28 ve 7.20 bandı kırılmayacaktır. Ben şu an bu koşullarla bunun beklemiyorum açıkçası. 7.20'nin altına sarkarsa çok ciddi bir tepki noktası olur ve 7.11 7 seviyelerine kadar geri çekilmeler yaşansa dahi bunun geri dönüşü yıl sonuna kadar daha böyle yukarı yönlü hedefleri revize eder diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, yakın vadede ikinci çeyrek sonuna kadar Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini her zaman düşünün. Ben Kasım ayında da vurguluyordum ve diyordum ki Merkez Bankası bir noktadan sonra kurumsal alıcılarla birlikte, kurumsal yatırımcılarla birlikte Alım noktası belirleyecek ve oradan sonra artık döviz kurlarında alıcı pozisyonuna geçecek. Şu anda Şubat ayı içerisinde bunun bir ihtimali var, ya Şubat'ta ya da Mart'ta bir noktadan sonra artık burası taban oluştu dolar TL kurunda ve bu noktadan sonra nasıl ki her sene yapıyor ve her birkaç senede bunu tekrarlıyor, 3 ileri 1 geri şeklinde, artık bu bir geriyi yaptık ve buradan biz de döviz rezervlerinin ve reel sektörün pozitifliği açısından alıcı olalım diyecekler. Bu mantıkla yaklaştığımız zaman bizim neyi kovalamamız gerekiyor? Eğer yatırımcıysak, eğer dolar TL kurunu takip ediyorsak dibi kovalamamız gerekiyor. Dip seviyesi de şu an benim yakın vadede baktığımda 7.28-7.20 bandı olarak gözüküyor. Bir kademe aşağıya kaysa dahi 7.11 seviyesi çok ciddi bölgelerdir. Yani kısacası dolar TL kurundan Şubat ayı içerisinde de çok böyle ne aşağı ne de yukarı sert hareketler beklentisi içerisinde olmamalıyız. Ocak ayından biraz daha böyle yukarı yönlü ataklar sert gelebilir. Fakat aşağı yönlü 7.20 desteğinin de kırılmasını beklemiyorum. Kırılsa dahi geri dönüşünün olabileceğini düşünüyorum. Yukarı yönlü de 7.70-7.80'lere doğru uzansa dahi bu tepki yükselişlerinin yatay kademeyi, yatay oluşumu bir noktaya, yani bir tık daha yukarıya taşıyabileceğini düşünüyorum. Yani tepki yükselişlerinin tepki olarak kalacağını da sizlere belirteyim. Evet, Şubat ayı eğitim grubumuz devam ediyor arkadaşlar. Teknik ve temel anlamda grafikleri takip ederek, piyasadaki oluşumları takip ederek nasıl daha sağlıklı yatırım yapabiliriz? Bu konu hakkında sizlere bilgilerim ve tecrübelerimden oluşan bir eğitim seti oluşturdum. Tabii ki tek bir eğitim seti değil, bir teknik temel analiz eğitim seti, ikinci teknik temel analiz eğitim seti, borsa ve kriptolar üzerinde tabii ki bunları da kullanabileceğiniz döviz ve altın gümüş yatırımlarının mantıklarını anlattığım eğitim setleridir arkadaşlar. Eğer siz de bu gruba dahil olmak isterseniz 2 haftalık bir WhatsApp grubu oluşturup eğitim setini takip ederek sizlerin sorularına cevap vererek piyasadaki uygulamaları ile birlikte sizlere bu piyasa eğitimini verip sağlıklı bir şekilde 2021 yılı içerisinde yatırım yapmanızı sağlayacak bilgileri sizlere sunacağım. Benden bu konu hakkında bilgi almak istiyorsanız, WhatsApp grubuna dahil olmak istiyorsanız, eğitimlere ulaşmak istiyorsanız Twitter'dan ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Faruk TGT oralardaki adım. Aşağıda açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Oradan ulaşıp detaylı bilgileri benden alarak eğitimimize dahil olup kendi yatırımlarınızı daha sağlıklı yönetme şansına sahip olabilirsiniz. Aşağıda Twitter ve Instagram linkim bulunmakta. Oradan tıklayarak bana mesaj yoluyla ulaştığınız takdirde sizlere geri dönüş yapıp sizlerle iletişim kurup şartları ve detayları aktarıyorum. Dolar TL kuru ve eğitim videomuz buraya kadardı. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.